Arkadaşlar yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün nikotin bağımlı, yani sigara bağımlılar için müthiş bir detoks tarifi veriyorum. Malzemelerimizi görüyorsunuz. 1 adet havuç, 1 adet muz, 2 adet limon, 2 adet kivi, 2 adet domates, 20 gram zencefil, 30 yaprak ıspanak, keçi boynuzu tatlandırmak için 4 tane bütün portakal. Bunların hepsini nasıl, hangi aşamalarda yaptığımı size tek tek gösteriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Evet arkadaşlar, yıkadığımız malzemeleri 4 tane portakal ortadan ikiye bölüyoruz ilk önce. Limonlarımızı da ikiye bölüyoruz. Şöyle bir yuvarlayın. Suyu biraz çıksın. Portakalın biri uçtu. Sıkıntı yok. O da bizde. Sonra bir sıkacak yardımıyla arkadaşlar bu portakalları sıkıyoruz. Arkadaşlar 4 tane portakalımızı şimdi karıştırma kabımızın içine koyacağız. Şu şekil. İçine malzeme girmeden dikkatli bir şekilde sadece suyunu koyuyoruz. Şimdi sıra limonlarımızda. Gördüğünüz gibi 2 adet bütün limonumuzun da suyu şöyle bak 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 bak. Şifa şifa şifa, insan evladı. Evet, sıra çiğ ıspanakları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu şöyle çat ve çat. Koydunuz mu? Koydunuz. Kapat. Evet arkadaşlar. Bir adet Gazi Paşa muzu. Gazi Paşa olabilir, Alanya olabilir, yurt dışı olabilir. Muzu ikiye böldünüz. 1, 2. Bir adet orta boy havucumuzu arkadaşlar soyuyoruz. Bu şekil. Kabuğundan ayıklıyoruz bu arkadaşı. Bunu şimdi müthiş bir lezzet şölenine çevireceğiz. Ondan sonra havucu böldünüz, böldünüz. Arkadaşlar bu şekilde. Devam. Diğer havucun yarısını çevirdiniz arkadaşlar. Çat şöyle.
Havuç önemli. Gözlere faydası var. Akciğere faydası var. Karaciğere faydası var. Olmazsa olmazımız. Doğal şeker deposu. Bunu da koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki orta boy domatesimizi herkesin evinde rahatlıkla bulabileceği malzemelerden yapıyorum bu detoksu. Koydunuz şöyle içine. Bu arkadaşı dörde bölüyoruz. Bu da kankaların yanına gidiyor. 2 adet kivi arkadaşlar. Soyuyoruz. Bu şekil. Şu 1, şu 2, şu 3, 4, 5 buçuk oldu. 6, 7, 8, hop bitti. Sonra şöyle, sonra böyle, sonra şöyle. Anası için, babası için, danası için, yeğeni, amcası, kayınpederi falan filan. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Güzelce bir yıkıyoruz arkadaşlar. Bıcı bıcı yapıyoruz. Niye? Bunların üstteki ufak tüyler hale kalıyor. Unutmayın. Bakın ne oldu? Tertemiz oldu. Bıcı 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 bıcı. Bu arkadaşlar da şöyle dörde bölüyoruz. Amcaoğullarıyla beraber buluşturuyoruz. Hah. Teyze çocukları da geldi. Tamam. Hoppa. Bitti. Arkadaşlar 20 gram zencefil. Zencefili fazla seviyorsanız acılığını daha fazla koyabilirsiniz ama 20 gram kafi. Ya da size şöyle söyleyeyim. Serçe parmağınızın yarısı kadar şu şekil. Bunu da soyuyoruz. Bu arkadaş tamamen bir şifa deposu. Tamamen Yüce Yaradan bize bağışladığı en büyük nimetlerden bir tanesi. Kışın soğuk aldığınızda bunu rendeleyin. Biraz bal, biraz karabiber, balla beraber yiyin. 2 saat sonra fişek gibisiniz. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Bu arkadaşlar da şu şekil şöyle bölüyoruz. Bunları da halasının oğluna gönderiyoruz. Halasıyla baloştu hoppa. Şimdi diyeceksiniz ki pekmez ne alaka? Eğer orijinal keçi boynuzu bulabilirseniz onu kaynatıp onu koyun. Bunun yerine 2 tatlı kaşığı arkadaşlar keçi boynuzu koyuyoruz ki tadı dengelesin. Keçi boynuzu yeni gün. Reklam parası almıyoruz ama yeni gün. Ailemizin süper kurtarıcısı. Çocuklarımız için şifa deposu. Hemen 2 tatlı kaşığı arkadaşlar. Şu şekil koyduk. Koyduk 2 tatlı kaşığı hoppa. Şöyle arkadaş şöyle bir gezdiriyoruz. Tamı tamına 2 tatlı kaşığı. Birazcık daha arttırabilir miyiz? Çok az. 2 tatlı, 2,5 tatlı kaşığı koyun arkadaşlar. Bak nimet bu. Şöyle sıyırın. Bunu biz yiyeceğiz arkadaşlar. Kimse yemeyecek. Ama dediğim gibi bu tamamen bir şifa deposu. Sigara içenler için kesinlikle ve kesinlikle evde uygulasın bunu. Sigarayı içiyorsanız bunu kullanın. Ciğerleriniz %25, %30 daha çok temizlenir. Görüyorsunuz değil mi? Rengarenk. Bunu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini mikserde karıştırıyoruz. Bu cihaz çok pahalı bir cihaz. Herkesin evinde olmaz ama evinize illaki elinize çektiğiniz robot var ya böyle mekanik, manuel veya normal blender veya robot, o da olur. Bunu böyle çekiyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz, şifalar hepsi birbirine karışıyor. En az bir 10 dakika çekin. Başladık.
Arkadaşlar bu karışım oldu. Gördüğünüz gibi rengi şu kıvamda olacak. Yani ıspanağın vermiş olduğu renk, kivinin vermiş olduğu renk. Şimdi bunu arkadaşlar bir bone yardımıyla süzeceğiz. İçine, ama size önereceğim bunu süzün güzelce. Boneniz yoksa çok ince telli bir süzgeç bulabilirseniz arkadaşlar ondan da geçirebilirsiniz bu işlemi. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu biraz zahmetli bekleyeceksiniz. Biraz geç süzülüyor bu. Ama tadı efsane. Dediğim gibi sigarayı çok içiyorsanız eğer arkadaşlar, bunu her sabah aç karnına bir bardak, yatmadan bir bardak, öğlen yemeği yemeden bir bardak içiyorsunuz ve zirveye uğraşıyorsunuz. Ciğerlerinizin %25'i temizleniyor. Arkadaşlar bunu biz kendimiz içeceğimiz için eldiven takmıyorum. Bunu böyle sıka sıka, sabır işi bu biraz. İşin açıkçası söyleyeyim. Yani bunu süzmesini böyle bekleyeceksiniz. Aşağı yukarı bir 10 dakikanız falan alır bu işlem. Ama lezzet olarak 10 numara, sağlık açısından çok iyi. Dediğim gibi posalı seviyorsanız arkadaşlar hiç süzmenize gerek yok. Direkt bardağa koyup içebilirsiniz. Ben posalı sevmediğim için yapmıyorum ama aslında bütün lezzet posasında, haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arkadaşlar iksirimiz hazır. Kanalıma like atmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi bunu her sabah, öğlen, akşam yemek yemeden önce aç karnına bir bardak tüketin. Bir ay içinde ciğerlerinizdeki o müthiş değişimi göreceksiniz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum.